Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, hangi oyun oynayalım? P E S e, futbol oynayacağız. <clears throat> Şimdi oyuna geçiyoruz. Şimdi oyunumuz oyun. Evet arkadaşlar, bu videodan daha çok gelmesi istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, beş yüz like'ı geçerse ben bu oyunlardan daha fazla çekeceğim. Değişik oyunlar indirip sizin için çekeceğim. Ee, şimdi oyuna geçiyoruz. Arkadaşlar ben bir dahaki videoyu Brawl Stars videosu çekeceğim. Hesabım kötü. Ee, yeni başlıyor hesabım. Ama yani kostümüm var. Barley kostüm sadece. dört altı dört beş tane savaşçım var. Yani o kadar. Kadromu gösteriyorum. Evet, kadrom böyle. Havertz var. De Bruyne var. Wirtz var. Neymar var. Sonra David Villa var. Şöyle göstereyim bilmeyenler için. Şimdi geçiyoruz maça. Şimdi P V P. Arkadaşlar ben ligimdeki kadromu göstereceğim size. Ligimdeki kadro. Bakın oyun planı. Kerem Aktürkoğlu var. Yüzlük. Ee, Van Dijk var. yüz bir Vinicius var. Şu Wirtz'i alak Wirtz. Wirtz'i bunun yerine koyup yüz üç bin yüz bir oluyor. Orada kadrom böyle. Şimdi maça geçeceğiz. Arkadaşlar ben buradan e, bir maç yapıp çıkacağım. E, yani bir maç yapacağım. O da penaltılar. E, çok like gelirse ben bunlardan daha çok çekeceğim. Şimdi giriyoruz. Arkadaşlar ben size adam gelince e, devam edeceğim. Evet arkadaşlar, oyuncu geldi. Oo, bu çok güçlü. Bu bizi yener. Adamın kadrosuna bakak. Oha. Oha. Adamda yüzlük kaleci var. Paqueta var. Haaland var. Gavi mi Pedri mi o var. De Bruyne var. Rodri var. <clears throat> Sonra Ben White var. Costacurta var. Van, e, şu, Van Dijk vardı. Beckenbauer'i aldı.
Ee, şimdi sonra Bruno Fernandes var, Ronaldo var. Ronaldo bende de var. Göstereyim arkadaşlar, ben Ronaldo da var. Şurada, evet burada. Maça geçiyoruz. Bu adam bize çok pis gol atar. Şimdi girdik arkadaşlar. Ee, maça geçince ben geleceğim. Evet, girdik arkadaşlar. Şimdi David Villa ilk vuruşunu kullanıyor. Geçiyoruz. Şimdi Ter Stegen kalede kullandı David Villa sola. Sola dedim, adam sağa atladı. Birinciyi atamadık. David Villa nasıl atamıyorsun bunu be? Adam net ortaya atacak bak. Net panenka atacak. Panenka atmazsa ben malım. Kendime küfür ettim boş boş. Şimdi Neymar çekti. Şimdi Neymar. Adam benim oraya atacağımı nereden biliyor? Adam benim nereye atacağımı nereden biliyor? Halan, oğlum. Adam benim oralara atacağımı nereden biliyor? Ortaya atlayacağım, atlamıyor. Arkadaşlar bu arada gel lan V S demeyin. Şimdi sizin kadronuz düşüktür. Yenerim. Sonra pişman olursunuz ha. Evet, Neymar ve kaleci Martinez. Bizim iki gol atmamız lazım ya. Bari şöyle bir tane. Eh tamam. Yes. Gol. Adam bu golü atar ha. Griezmann. Griezmann ve kaleci Martinez. Martinez. De, De Bruyne. De Bruyne kullandı. Ve iki iki. Ben bunu kurtarırsam maç bitiyor arkadaşlar. Veya bitmiyor olabilir de bilmiyorum yani. Ve tuttum.
Şu Wirtz'le sahaya atalım. Anam. Haydi be, şunu at, kurtarın. Ay, hadi. Hayır ya. Kaybettim. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Bu tarz videolar gelmesi istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.